Evet arkadaşlar, herhama, herkese merhabalar, hayırlı akşamlarınız olsun. Ee, Baraka Ev'den tekrar bir, e, bir videoyla sizlerle karşı karşıya olacağız. Burada yaptığımız bazı etkinlikleri size göstermek istiyorum. Lan bu nereye şeye gitti? Evet. Burada tereler var. Daha henüz büyümemişler ama yine de idare eder. Bunlar roka. Ee, şimdi evet, komşumuz burada. Komşu ne ekiyordun sen burada?
Marul, kıvırcık.
Marul, kıvırcık. Bak az önce ekti, hemen bitiyor.
Ek büyük, ek büyük.
Adamın elinde bir sihirli değnek mi var? Ne var bilmiyorum. Bak daha yeni ekti bunları. He, bu hazırları ekiyormuş. Ben zannettim. <laughs> Diker dikmez büyüyor. <laughs> Evet, şimdi böyle. Bundan sonra da ekmeye devam edeceğiz. Şöyle geçelim. Semaver çayımızı demledik şu anda. Buradan ha, yakmışız vallahi. Bu bana ait ee, vallahi ne derseniz deyin işte, adını siz koyun. Ama güzel acılı. Bunun şimdi şeyini de katacağım. Domatesini de birazdan koyacağım. Çok acılı bir e, yemek oluyor. Karışık bir şey. Devamını göstereceğim size. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Aldın mı koca ekmeği?
Aldım aldım.
Öbürü ne?
O su abdest almaya.
Ha.
Çişme de altına gelseydin hocam.
Şöyle faroda çekelim de. Tut koca. Böyle bir çek. Otur kardeş. Hani ekmek?
Yana da üstüne oturuyorum.
Ben üstüne oturuyorum lan.
Isıtayım diye koydum.
Tamam mı Maho?
Yemeğe bir çek bakalım olmuş mu?
Sen yapan da nasıl olsa olacak.
Işığı.
Olmaz mı ya? Oo, oh.
Oo vallahi bir olmuş var ya, of.
Gel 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 gel.
Ya.
Tamam ha. Ben namaz kılacağım ya.
Ya.
Yedim yedim ben hocam. Öğlen de kalktım diye bir sıcak ekmek yemiştim. Şura burada tam.
Yeter abi. Yukarı çeker o.
Kardeşim ne olsa çiniyi çağıracaksın, ayıp etmişsin. Adam bekar idi. Ya.
Hoca al bakayım nasıl güzel olmuş mu?
Oo.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Adam bekar idi, ayıp etmişsin dedim.
Hmm.
Olmuş değil mi?
Çok güzel.
Ben yapan da olmaz mı?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Çay da bakalım demlenmiş mi? Oo.
Abdestin yoksa taze su şey var.
Var var evde aldım geldim.
Temiz su var.
Hoca ben başıma geleceği biliyorum. Bu çekim de cevizi atayım dur.
Abi dur çekme şimdi bir şey.
Şeyini açsana ışığını.
Al ben sana çay doldururum.
Dur lan atsan az kılacağım.
Ya bırak namazını kılarsın.
Şöyle de şöyle ekmek de yanında. Sıcak ekmek diye.
Oo çay. Çay da on numara olmuş al.
Bu ne? Bu mu bardak?
He.
Başka yok mu?
Büyük bardak. <laughs> Büyük bardakta işte.
Bahçe bardağı böyle olurdu.
He.
Atıyorum çiniye bak.
Atma şimdi ya, dur şimdi sırası değil ya.
Zaten gelecek değil o namaz kılıyordu.
Çili mi namaz kılıyordu?
Ezan okundu. Adam hemen namaza durur.
Hmm. Kime niyet, kime kısmet?
Gel hele gel.
Yok yok yemem yemem.
Alele mi?
Akşam çocuklar yemek yapacak. Ona da onu yiyemem. Daha acıkmadım.
He, sen daha eve mi gideceksin bu saatten sonra?
Şimdi değil.
Çayı iç.
Dur şuna bir yazayım. Mahut havayı götür. Dur doldurayım yapayım.
Evet arkadaşlar afiyet olsun. Yemeğin kısmeti ne kadar varmış demek ki bak bu kişilik yemekti. Şimdi
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Beş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hacı abim de buraya gelmiş. Sağ olsunlar. Nur yüzünü görüyorsunuz. Bu da Mehmet abimiz. Buna en yakın zamanda benim bir sürprizim var. Onun ne sürpriz olduğunu da gerçekleştikten sonra açıklayacağım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar afiyet olsun size. Buraya kaşık neredeydi?
Sağ ol muhtarım, teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun.
Ne olacak? İkindinden şey, asır namazından önce ablamına mı geldin mi sen benimle?
Nereye?
Bizim oraya dükkana.
Muhammed'ine geçtik. Önce he.
Abi şuradan bir çay doldur kardeşim, boğazımıza gidiyor.
Dolduralım kardeş. Manzaramız da süpermiş vallahi ya.
Geldim he baktım sen orada olun diye yoktun.
Hoş geldiniz.
Neredeydin?
Hoca dikim işi bitti mi?
Bitti bitti.
Buradaydık ya.
Bahçe hazır.
İyi maşallah.
İçeride miydin?
Hazır mı?
Efendim?
Bir can suyu vereyim.
Ver abi ver.
Ayıp şuradan. Ne ki ya? Acıymış lan yapıyor.
Acı mı?
Aynen.
Nasıl değil? Ya.
Faruk şunu bir
Ya git yarın aldırırım ya sen de ya. Şimdi ona mı geleyim ya? Hayır, nereden bulayım şimdi keki meki ya?
aç kardeş.
Kapalı her yer ya. Bir bakkallar aç.
Tamam.
He. Hadi.
Bu avrat kısmı hep bu. Koca bir gün demez.
Kardeşim size şimdi bir sürprizimiz daha var. Bu başka sürpriz Mehmet abi, o öyle değil.
Bak kardeşim. Mehmet abi bunu komple sen yiyorsun.
O sürpriz.
Ben yemiyorum ya.
Şimdi beş altı aile var. Onlara acilen.
Eyvallah.
Ha, bizi onun için çağırdı hoca, ben biliyorum sana ne dedim ben.
Taraftan lokma veriyor bir de.
Bunun işi olmasa bizi çağırmaz dedim.
Hacı abi bu konuda ne düşünüyorsun?
Ne konuda?
<laughs> Bu son sürpriz.
Hmm.
<laughs>
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Kardeşim bir Allah razı olsun deseler yeter.
Biz hizmet için varız baba.
Heh, maşallah maşallah. Allah'ınıza kurban sizin. Faruk kardeşim de acaba sizinle beraber gider mi?
Nasıl, nasıl olsa.
Faruk kardeşin işi başından aşkın yeğenim.
<laughs> Ne var kardeşim?
Faruk kardeşim bu ara kıyı dolanıyor baba.
Niye öyle yapıyor?
Bilmiyorum niye kendini her an Ramazan'a saklıyor.
Ben Ramazan'da da diyorum biliyorsunuz.
Değil mi?
Bu Ramazanlık.
Ama manzaraya bak abi la. Vallahi ne manzara çıkıyor bak. Bak bak şöyle bak.
Hmm, hakikaten de.
Burası da Isparta Kule zaten biliyorsunuz.
Bak o Mehmet abime niye çay vermeyin sen ya?
Bir öyle hoca ağzım yanıyor.
He, vermedin mi?
Hem bizi hesaba almıyorsunuz baba herhalde değil mi vallahi?
Çay vermedik mi sana?
Abi ne bileyim Allah razı olsun din sandık. Sohurdana sohurdana geldim.
Dedik ya baba, Allah razı olsun.
Ne yaptığımızı bilemedik biz de.
Faruk şuna bir doldur kardeşim.
Dedik ya baba. Şimdi biz ne yaptığımızı nasıl bilecek? Erzak dağılacak dediniz şimdi dur.
Ne sana yeter ne bana yeter diyor.
Abi şu an elimizde kaç e, poşet erzak kaldı?
kırk sekiz.
kırk sekiz tane.
elli yedi ikisini verdik, tüm kırk sekiz kaldı kardeşim.
İyi maşallah. Ama resimleri güzel çekin arkadaşlar. Bugün resim bekliyorlar.
Az önce az önce muhtar aradı.
Paylaşım. Aynen.
Ne diyor?
Bugün dağıtacağım mı bir şeyler diyeyim.
Bari benim eve de vereyim bir poşet kardeşim.
Bir.
Kardeşim T C'sini <laughs> Kardeşim bir T C'sini at, ondan sonra
Ne T C'si atacağım? Bilmiyorum Allah Allah, ne T C'si atacağım. <laughs> Allah Allah.
Hakikat bildiğin yine ne T C satacağım ya.
olmuyor. Bir direkt kaymakamlığa gidiyor.
Ha, gitsin o zaman tamam.
Kaymakamlık kayıtlarda.
Evet.
Bizim yeğen arada kaynadı biliyorsun değil mi?
Usulsüzlük bir şey yapmayalım. Senin yeni karantina bugün bitmiş kardeşim. Eğer sen tekrar yeniden bir adaysan <laughs> senin T C'ni de alalım. Yok ben bu koronadan bir şey anlamadım bir daha olacağım diyorsan
O da aday zaten ya.
Biz korona, biz koronada bize yaramadı hoca.
Hoca heves.
Erzak o zaman yoktu erzak.
Yaradı, niye yaramadı? E?
O zaman erzak yoktu.
Vardı vardı lan vardı.
Koronalılara erzak yok.
Vardı ya. Getirmedik mi kardeşim biz buna erzak?
Yok canım getirdik sonuçta vardı.
Yok yok.
Allah Allah.
Bir, bir cihaz yüz liralık bir kart alışverişi yapıldı bana.
Et, ekmek gelmedi mi kardeşim sana?
Daha ne olacak lan?
Et geldi,
Verdik kardeşim.
Ha?
Allah var.
Ha?
Eti eskisini verdik kocanın ya.
Et geldi bak, et gelmedi dersem yalan ama erzak.
Hatta her geçtiğinde de her geçtiğimizde de oradan Recep kardeşim ne dedi sana?
Yanında kim var dedi.
Ha? Kim vardı kardeşim o zaman senin yanında?
Kimse yok, Allah'ın benim baba.
<laughs> Vallahi.
Bana yaramadı diyor, unutmuş görüyor musun?
He vallahi.
O zaman koronalara erzak yoktu derim.
Elhamdülillah.
Fark etmez ya, sana bildik öylesin deyin işte o zaman.
Verilmedi derim.
Ne gördün ya? Nereye işte?
Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar.
Niye uğramadım?
Burada sonlandırıyorum.
Uğradım işte, kapalıydın.